Ediyoruz. Onları hidayete erdirmen senin üzerine borç değildir, diyor Allahu Teala. Evet, yanlış olan ayeti okuyorum ama. Yanlış olan ayeti okuyacağım. Sonra bunu sizlere açacağım. Yanlışında nerede olduğunu bildireceğim. Onları hidayete erdirmen senin üzerine borç değildir. Lakin Allah dilediğini doğru yola iletir deyince burada dilediği, Allah'ın dilediği insanlar üzerinde efendim iradeyi kaldırıp da kendisi bir daha insan üzerinde iradeyi kullanmaz Allahu Teala. Niçin kullanmaz? Çünkü elestü bi rabbikum hitabında insanlarla ahitleşti. Onların arzu ve muratlarını kendilerine kana, e, kader olarak yazdı. Bu durumda insanları dünyaya kendilerini nasıl bir insan olduklarını ispatlamak için etle kemiğe bürüdü, zahiren bedenle görünümünü sağladı. Bu durumda dünya aleminde yapmış olduğumuz tüm arzu ve isteklerimizle, kendi irademiz içerisinde vermiş olduğumuz hükümlerle biz sevap ve günah alırız. Bu durumda bizim üstümüzde Allahu Teala'nın dilemesi yoktur. Eğer şayet olmuş olsaydı Allahu Teala sıfatlanırdı. Kimisini kafir, kimisini Müslüman yaratmış olurdu. Evet. Hayırdan her ne tasadduk ederseniz kendi nefsiniz için vermiş olursunuz. Bu da doğru. Şu baştaki e, bir cümleyi daha açalım. kırk beşinci sayfa. kırk beşinci sayfa. iki yüz yetmiş ikinci ayeti kerime. Aça aça gidelim bunları. Onları hidayete erdirmen senin üzerine borç değildir. Niye borç değildir? Çünkü her insan lahut aleminde Allah-u Teala ruhlarımızı yarattığı zaman onlarla ayrı ayrı Ra'd suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde bizlerle ahitleşti. Her birimizin Allah-u Teala'ya vermiş olduğumuz ahdin senaryosunu bize kader olarak yazdı. O kaderleri bir daha hiçbir kimse değiştiremeyeceğine göre, hiçbir kimse kimsenin üzerinde peygamber de olsa onun kaderini değiştiremeyeceğine göre efendim onları hidayete erdirme hiçbir kimseye farz değildir. Zaten Allah-u Teala da onları hidayete erdirme senin üzerine borç değildir diyor. Lakin Allah dilediğini doğru yola iletir diyor. Burada yanlış. Eğer Allah-u Teala dilediğini doğru yola iletmiş olsaydı Allah-u Teala sıfatlanırdı. Bugün gayrimüslimleri niye o şekilde efendim gayrimüslim olarak yarattı? Niye Müslümanı Müslüman olarak yarattı? Halbuki Burada lakin Allah'tan dileyene hidayet nasip olur. Burada. Şunu e, bir yanlışını okuyalım, sonra doğruyu okuyarak doğrusu üzerinden açıklama yapalım. Onları hidayete erdirmen senin üzerine borç değildir. Lakin Allah dilediğini doğru yola iletir. Hayırdan ne tasadduk ederseniz kendi nefsiniz için vermiş olursunuz. Zaten siz Allah'ın rızası için verirsiniz. Hayır olarak verdiğiniz ne varsa karşılığı size tam olarak verilir ve siz zulme de uğratılmayacaksınız diyor Allahu Teala. Evet. Doğrusunu okuyoruz şimdi burada. Onları hidayete erdirmen senin üzerine borç değildir. Burayı biraz evvel sizlere açtık. Allah-u Teala'dan Elestü bi Rabbikum hitabında ahitleştiğimizde her birimizin ahdini kendimize senaryo olarak orada yazdı ve bu kader olarak bize işledi. Lakin Allah'tan dileyene hidayet nasip olur. Hayırdan her ne tasadduk ederseniz kendi nefsiniz için vermiş olursunuz. Öyle ya. Ne hayırdan diyor. Hayrını için yaparız. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için yaparız. Efendim bu durumda ne oluyor? Kim Allah için bir hayır işlerse kendi nefsimiz için hayır işlemiş oluruz. Ne demek bu? Ahiret aleminde Allah-u Teala'nın hoşuna gidecek şekilde kendimize sevap yazdırmışız ve Rabbimiz de bu sevaplara karşılık bize orada derecemizi yükseltecek. Zaten siz Allah'ın rızası için verirsiniz. Zaten burada da öyle söylüyor. Hayır olarak verdiğiniz ne varsa karşılığı size tam olarak verilir. Nerede? Ahiret aleminde. Ve siz zulme uğratılmayacaksınız diyor. Evet. Allah-u Teala ne güzel söylüyor. Müslüman insan Allah için dünyada hayır hasenelerde bulunursa Allah-u Teala ahiret aleminde onu güler yüzle karşılar. Sevabı günahından fazla olduğu için onu derecesine göre efendim cennete alada yerine yerleştirtir. Evet.